Daha başka bir şeyimiz yok. Ha ırgata kavuşa, ha tayağa kavuşa, ha tarlaya kavuşa, ha hayvanlara yeme kavuşa, ha çağlara yemek hazırlamaya kavuşa. Öf.
Kadriye abla, herifin yaşıyor mu?
He he.
Sana iyi davranıyor mu?
Ya nasıl davranıyor hele görsen. Öyle davranıyor ki çok güzel davranıyor.
<laughs>
<laughs> Hele yok böyle davransaydı ihtiyarlamazdım da.
Ne? Ha, ne yapıyor?
İyi davransaydı ihtiyarlamazdım diye.
Nasıl, sana çiçek mi getiriyor?
Ne çiçekler ne çiçekler.
Oo.
Ha böyle böyle.
<laughs> Sırtında mı kırıyor çiçekleri?
Evet. <laughs> Elimde deste gül. Daha bir destesi de aşağıda kaldı, yukarı çıkmadı.
Hı.
Eminoğlu değil mi?
Evet. Anamın amcası oğlu.
Emmisi oğlu, anasının emmisi oğlu.
He. Tabii.
Anamın amcası oğlu.
Gördün, sevdin de mi aldın?
Yok canım, ne sevmesi.
Yok yavrum, evvel öyle bir şeyim vardı. Yok yok.
Kaç yaşındaydın sen istedikleri zaman?
Vallahi ben ilk gelin olduğum zaman ufaktı. Böyle bir şeyim bile yoktu.
Hasta bile olmamış yani.
Ne ufaktı.
Hmm. 12 mi 13 mü?
Yok 13, 13, 14, 5, 15 yaşında vardı.
Hı hı.
Bilmem yani o vardır işte. Evet orada vardım da gelin oldum.
<laughs>
Gerçekten sana iyi davranıyor mu? Ne yapıyor?
Kim, herif mi?
He, yani gençliğinde seni dövdü mü, sövdü mü, ne yaptı?
Oo, neler oldu.
Saçın sayısı kadar dayak yemiş.
Dayak mı dersin, dil mi dersin? Kayınladan, kayınbabadan, eltiden, kocadan, görümden, of of. Nesini ne anladım? Ben söylesem açmak bitmez. Değilsin bir.
İyi günün şimdi mi yoksa?
İyi günüm şimdi, şimdi gözlerim gör.
O da gözü görmüyor.
Ağlaya ağlaya gözlerim kör.
Hep dayaktan mı ağladın?
Yok.
Yok yavrum.
Dayaktan. Damadı öldü, üç tane kardeş öldü, torunu suda boğuldu öldü. 2 senedir şeyde boğuldu ya, bir iki tek iki kişi.
Nerede, nerede boğuldu?
Ne barajıydı?
Ne bileyim Kürtlerin uğraştı neresi, aklıma gelmiyor.
Sultan suyu mu? Oralar işte iki tane çocuk boğuldu ya. Biri bunun da 27 yaşında torunuydu.
Çok sık boğuluyorlar ama yani işte Sultan Suyu Barajı'nda
He.
Bizimkisi ha 3-4 sene oldu bizim.
boğulan. Orduzu Pınarbaşı'nda boğuluyorlar.
He. Bizimkisi şeymiş.
He işte öyle be.
Arkadaşlarla cumartesi günü şeye gitmişler, gezmeye gitmişler. Demiş sıcak, sabahtan da oruç tutulacak. Demiş ki köyümüze gidelim, gezek demişler. Koymuş gitmişler. Oraya varmışlar, bir de demişler şu suda yıkanak. Suda böyle alttan çekici varmış, suyu, motor çekmiş tarlalara suyu.
Hı. Hı hı.
İşte çekmiş, almış gitmiş.
27 yaşında mıydı?
Bayramdan sonra nişan yapacaktık, her şeyini hazırladıydık.
Geçen sene bu zamanlar o zaman.
Yok, geçen sene.
2 sene mi oldu?
2 sene oluyor.
Yok, Serap geldiği seneydi.
Tamam işte üçe girdi.
Öyle mi oldu?
Bu oruç gelse üçe giriyor.